Şah-ı Nakşibendi Hazretleri şöyle buyurmuş. Sohbetimize bir defa gelenlerin bazısı kapıdan çıkınca şeyhlik ilan ediyor. Alim kesiliyor buyuruyor. O zaman da varmış bak. Kapıdan çıktıktan sonra, sohbete bir defa geldikten sonra bazıları kapıdan çıkınca şeyhlik ilan ediyor. Alim kesiliyor buyuruyor. Kendi zamanında böyle olur, şimdi ne olur? Şimdi daha çok olur. Öne geçen şeyh olur. Bir tane şimdi haber dinledim, öyle geldim daha doğrusu, gördüm daha doğrusu, birisi okudu. Haberde bir tane var, bu biliyorsun değil mi? Mezarcı diyorlar adama. Adam kendisini Hazreti İsa zannediyor.
Hasan Mezarcı.
Hasan Mezarcı mı ne? Adam kendisini İsa zannediyor. Yazı yazmış. Göndermiş. Ne diyor biliyor musun? Demiş ki İkizler Burcu, İkizler Burcu cennete giremez demiş.
Ben ikizlerim ama.
İkizler Burcu cennete giremez demiş. Niye demişler? İkizler demiş cennete giremez. Neden giremezler demiş. Ya dünyayı karıştırıyor. Ahirette karıştırıyorlar <laughs> demiş. Ondan demiş giremez demiş yani.
Adam siyaset yaptı.
Delirtmişler mi delirtmişler mi bilmiyorum. Ama adam normal değil şu anda. Ha. Adamın söylemiş olduğu sözler sıkıntılı.
Adamı hapse bir attılar, ne verdilerse.
<clears throat> Şu andaki durum neticesi bu adamın. Adam böyle söylüyor. Tamam o öyle söylüyor. Diğeri ben Mehdi'yim diyor. Belki ben başka bir şeyim diyor. Herkes bir şey söylüyor. Şimdi sahte peygamber bile var. Düşün işte artık. Demek ki bu moda bu. Her yerden çıkabilir. Dikkatli olmak lazım. Birkaç kelime öğrenip de kendini bir şey zannedenlerden, kendi aklına göre din anlatanlardan çok çekiyoruz. Yani kafasına göre yorum yapanlardan çok çekiyoruz. Kendi kafasına göre bir şey söyleyenlerden çok çekiyoruz. Yani kibir ehli bu. Yani aslında mesela normal şartlarda böyle bir yere bakıp okumak en güzeli. Tevazu gösterir bu. Bunda da başka kibir olur, ayrı mesele de. Ama öyledir. Bak benim hafızam ne kadar kuvvetli. Bilgisayar çöker ama insanın aklı çökmez der. Bunlar anlıyorsunuz. Yani kafadan atmasyon konuşurlar genelde. Neyse. Kendi aklına göre din anlatanlardan çok çekiyoruz. Halbuki bize düşen kendinin ne olduğunu anlamak, cahilliğini bilmek, hele din konusunda mümkün mertebe susmaktır. Yani din konusunda herkes öyle konuşamaz. Kolay bir iş değil. Konuşmak gerekse de din büyüklüğünden bir şey nakletmektir. Kendi aklımla söylediğiniz bir bilgi ahirette başıma çok büyük iş açabilir. Çünkü merhum hocamız dini konularda konuşurken çok korkun. Çünkü sizin yüzünüzden biri cehenneme giderse ben bunu şu kimseden duydum. Ya düşün. Ne biçim adamlar var bak şimdi. Yani herkes dinlenir mi? Dinlenmez. Her yere gidilir mi? Gidilmez. Ya neler neler var şimdi. Bugün çok zor. Herkes dinlenmez. Her yere gidilmez. Herkese konuşulmaz. Herkes din konusunda konuşamaz. Kolay işler değil bu işler.
Onun için çok korkmalıdır diyor. Diyor ki ben şunu şu kimseden duydum, onu da cezalandırın buyurmuştu. Onun için çok korkmalı. Bilmiyorum diyerek vebalden kurtulmalı. Yani adam sana sual sordu, bilmiyorum demek lazım. Çünkü ağızdan çıkan bir cümle namludan çıkan bir kurşun gibidir, geri gelmez. Kıyamete kadar da onunla amel edilir. Ya adam şimdi senden hayırlı bir şey duydu, bunu amel etti. Tamam, sevabını aldın. Peki sen yanlış bir şey söylesen o adam da onu kıyamete kadar amel etse ne olacak? Gittin. Yani ölünceye kadar bu adam bunu amel etse ne oldu? Yandın. O yüzden mesela hafızaya çok güvenmemek lazım. Bir şey sorulduğu zaman cevabını böyle verdin. Sonra git onu bir araştır bakalım. Araştır. Veya iyi bilmiyorsan bilmiyorum de. Çok tehlikeli bir iş. Kıyamete kadar da onunla amel edilir. Bu bakımdan emr maruf yapmak isteyen din büyüklerimizin kitaplarından bir kitap vermeli, gerisine de karışmamalı. Gerçi zaten bu zamanda herkese bir şey anlatamıyorsun. Millet dinlemiyor, kapalı. Dünya işlerine söylenen bir söz daha sonra düzeltilebilir. Adamın dünyasını bozdun, sonra düzeltirsin, sorun yok. Ama dini konularda insanlar onunla amel edeceği, ahirette de hesabını vereceği için çok dikkatli davranmalı. Bize bir şey sorulduğu zaman bilmiyorum, kitaplara bakalım demeli. Ya hele kitaplarımızda varsa asla cevap vermemeli. Merhum hocamıza da çok sual soruluyordu. Sualinizin cevabı saat-i ebedide vardır. Ondan bakın derdi. Böyle cevap yazardı. Hatta bir de ilmihal verirlerdi. Cevabı ilmihalin içine koyarlardı. Yazıklar olsun kötü alimleri ki ilmi ticarete alet ederler. Şimdi bugün var. Yani buna ne yaparlar? Mesela en küçük bir şeyini söyleyeyim. Herkesin masum gibi görmüş olduğu bir şeyi söyleyeyim. Oradan anlayın. Bunlar kitap yazarlar. Sonra da kitap satarlar. Sonra da bundan geçinirler. En basiti. En basiti. Şimdi diyebilirsiniz ne ya? Adam kitap bassa, kitabı satsa, para kazansa haram mı? Din kitaplarına fahiş fiyatla veyahut da çok fazla üstüne kar koyarak satmak caiz değil. Normal şartlarda din kitaplarına üstüne para koymadan vermek lazım. Hiç para koymadan alıp ne kadar çıktı? 10 lira. 10 lira vermek lazım. Eğer bunu satacak bir adam varsa, ailesini de o şekilde geçindirecekse üstüne 1 lira 2 lira koyar, satar, öyle para kazanır. E bugün peki? Bugün şimdi bir tane tefsir yazmışlar. Diyor ki adam 20 cilt. 20 cilt. İnternete gir mesela. Bizim hocamızın, bizim şeyhimizin tefsiri diyor.
900 lira.
Ne 900 ya? Binlerin üstünde. Binlerin üstünde. 2000 lira. Binlerin üstünde. Millet nasıl alacak onu? Bırak onu. Bundan din mi öğrenecek? 20 ciltli kitabı kim okur? Dini satacak olan bir kitapçıya git. Ya dünyada bizi alakadar etmiyor. Sana roman yazıyor. Beni ne alakadar eder? Yani roman okuyan da okumasın. Okuyorsa da bizi alakadar etmez yani. Ama dini konularda herhangi bir böyle kitapçıya girin. Önüne gelen kitap yazmış. Önüne gelen. Adama sor, ilmi halinden bir bilgi bilmiyordur. Din cahilin teki. Zır cahil. Zır cahil. Ama adam kitap yazıyor. Cesaretli adam. Amaç ne? Şöhret olmak, makam elde etmek, mal elde etmek, tanınmak, bilinmek, görünmek, sevilmek, sayılmak, imza günleri yapmak. Kuyruğa gelin, ben de size imzamı basayım. Bunlar ya, başka bir şey değil.
Asıl din adamı nasıl olur? Kitabı yazar, kitabı yazar. 5 kuruş ondan para beklemez. 5 kuruş para beklemez ondan. Hatta kendisini de tanıtmaz. Yani bu benim eserim, bu benim eserim demez. İnsanlığa faydalı olsun yeter. Umrunda bile olmaz. Şimdi yazıklar olsun kötü alimlere ki ilmi ticarete alet ederler. Buradan anlayın ki bu tarz adamlar bugün her yerde. O zaman bir kere bir adamın dini konuda adama güvenmesi için, dini konuda adama güvenmem için bu adamın menfaatsiz olması lazım. Menfaatsiz olduğunu nasıl anlarız? Dünyaya meyyal olmadığını anlarız. Aa, sohbete gelmiş. Hadi bakalım para toplayalım. Hadi bakalım size para verelim. Hadi bakalım şunu yapalım. Hadi bakalım. Böyle bir şey varsa buradan uzak duracaksın. Zamanında yıllarca bunu yaptılar bunlar. Amelsiz alim, amelsiz alim mum gibidir. İlim var ama amel yok. Mum gibidir. Kendini yakar, erir gider, insanları aydınlatır. Evet, insanlara belki faydası olur ama kendisine zerre kadar faydası olmaz. Ümmetim kötü alimler, cahil abidler yüzüne helak olur. Ne demek o? Ümmetim kötü alimler, kötü adam kafasına göre fetva veriyor. Yanlış fetva veriyor, insanları yanlış sürüklüyor. Sonra ne oluyor? Devlete karşı çıkarttırıyor. Yapmadı mı darbe? Yaptılar. Veyahut da sizin amellerinizi bozacak yanlış sözler söylüyor. Veyahut da sizin ailenizi bozacak şeyler söylüyor. Mesela işte en basit örneği bugün çok sivri olarak söyleyebileceğim bir şey. İki tane örnek vereyim. Bir, sahtekar tasavvufçular, yani sahtekar tarikatçılar. Bunlar ne yapıyorlar? Karılı, kızlı, erkekli bir araya toplanıp zikir çekiyorlar. Caiz mi? Haram. Oynuyorlar, zıplıyorlar, takla atıyorlar, halay çekiyorlar. Haram, caiz değil. Yapıyorlar mı? Yapıyorlar. Kadınlarla birlikte bunu yapanlar var mı? Var. Haram mı? Haram. Yapıyorlar mı? Yapıyorlar. Caiz görüyorlar mı? Görüyorlar. İnsanlar peki peşine gidiyorlar mı? Gidiyorlar. Bu kitaba uyuyor mu? Uymuyor. Adama bunu sorsan sen bunu nereden uydurdun? Bizim şeyhimiz biliyor ya. Sen kimsin der. Bak bu adamlar dinlenir mi şimdi? Sahtekar tarikatçılar, sahte şeyhler. Her yerde var bugün. Şimdi bunlar ne yapıyor? Senin diyor ablan var mı? Ablanı getir diyor. Bizim şeyhimiz bir ona bir dokunsun bir üflesin diyor. Al aile faaliyeti çıktı işte. Belamızı bulduk. Daha ne hangi belayı arıyorsun? Bir tane vardı bir olay da bir hasta götürmüştü bizimkiler. Ben de geleyim size nereye götürüyorsun bir göreyim dedim. Adam sahtekarın önüne gideni. Bizimkiler bilmiyor ki adamın sahtekar olduğunu. Hastaydı okuyacağım falan filan yatırdı. Dudağına bakıyorum ne okuduğu belli değil. Ne yaptığı belli değil. Sahtekar olduğu her yerden akıyor. Çünkü niye? Yani mesela oraya bir şey koymuş, bir fotoğraf koymuş oraya. İki tane fotoğraf koymuş oraya. Şimdi isim vermeyeceğim. İki tane koymuş olduğu fotoğrafın bir tanesi bir tanesine düşman. Yani bir tanesi diğerine düşman. Diğeri topuna düşman. Hepsine düşman. Ortası yani öyle şahsiyetler. Yani birbirlerini seven şahıslar değil. Tamam? Adam ikisini seviyor. Yalancı bu. Öyle bir şey olabilir mi?
Birisine düşmansan, birisini seviyorsan o adamın düşman olduğunu düşman olursun. Onu sevmezsin. Sevgi bunu gerektirir. İkiniz arkadaşsınız. Senin düşmanın var. O da gidiyor senin düşmanını seviyor. Sen bir daha bununla konuşur musun? Konuşmazsın. Adam öyle yapıyor yani. Onun fakisi ortasına da kendi fotoğrafını koymuş. Sarıklı, şalvar, cübbeli bir tane fotoğrafını koymuş tam ortasına. Dedim bu kim? Bu da benim dedi. Ben dedi şunun soyundan geliyorum dedi. Dedim nerede ben böyle bu adamı tanıyorum. Bu adamın soyundan öyle bir adam yok. Seni kim tanımıyor? Nereden çıktın? Soyun seceren yok senin. Söylüyorum da adam bakıyor böyle tuhaf tuhaf. Mörül mörül bana. Sonra baktım böyle okuyor okuyor falan filan tıraş. Hikaye okudum okudu yok. Biz dedi para istemeyiz dedi. Teyzem dedi ne kadar borcumuzu vereyim dedi. Yok yok yaptı böyle. Yok yok. Teyzem biraz daha yaklaştı. Elini tam uzattı. Tamam dedim ben. <laughs> Teyzemi aldım oradan. Hemen koluna girdim. Biz dedim o zaman sonra veririz. Teyzem dedi olur mu? Hak geçer. Günah. Lan dedim bırak sus. Verme. Tuttum ben bunu. Sonra vereceğiz. Sonra tekrardan geleceğiz ya biz dedim. Geldiğimiz zaman veririz dedim falan. Aldım teyzemi girdim kolundan. Çıkardım gittim. Adam sahtekarın teki. Adam tarikat şeyhi olduğunu zannediyor. Hatta o mensup olmuş olduğu şahsın tarikatla alakası yok. Bak şimdi. Cahil olunca ağlayacak adam çok olur. Ağlayacak adam çok olur. Adam para alıyor. Bir baktım yanımda bir tane kızı telefonla konuştu. Ah canım ciğerim, ah çocuğum falan filan. Ne işin var senin karılarla kızlarla ya? Bir erkeğin, bir kadınla, bir hocanın, bir işte neyse, bir alimin bir kadınla, yabancı bir kadınla ne işi olur? Hiçbir iş olmaz. Niye işin var? Niye işin var? Şimdi mesela beni bir kadınla oldu mesela, benim öyle bir işim oldu. Ben söylerim haram. Harama girdim. Günaha girdim. Şişir bir manası yok. Bunun kaçarı yok. Haram bitti. Ben de yapsam haram, o da yapsa haram, bu da yapsa haram. Kim yaparsa yapsın haram bitti. Buna caiz diyorsa o bu adam sapığın önde gideni. Kaç bundan. Şimdi böyle. Diğer bir noktasına bak mesela. Tasavvufçular böyle. Kim bunlar mesela? Selefiler. Daesh. Ne diyor? Bak diyor bunların hepsi kafir. Memur oğlu. Memur olan da kafir. Bak diyor bu asker, bu da kafir. Bak devlet diyor tağut yönetiminde diyor. Hepsi diyor bunların kafir. Ne yapacağız? Bir tanesinin beline bombayı koyacağız. Bombayı <laughs> bağlayacağız bir tanesinin beline. Herkesin içine gir pazara. Herkesin içine gir. Orada kendini patlat. Patlatıyorlar. Patlatmıyorlar mı? Patlatıyorlar işte. Ne oluyor peki? Ne oluyor bu insanlar da bu hallere düşüyor bu insanlar? Şaşırmıyor musunuz? Ben artık şaşırmıyorum. Şaşıracak bir nokta yok. Toplum bitmiş zaten. Haberlere giriyorsun. Dünya kadar cinayet. Herkes birbirini yiyor. İslam alemlerin, ehl-i sünnet alemlerin yolunda gitmeyen bir toplum. Daha ne bekliyorsun yani? Adam diyor gir diyor pazara patlat kendini diyor. Aa sevaba girer miyim? Tabii ya paramparça olur ama cennette. Yırtacaksın diyor. Huriler seni karşılayacak diyor. Adam gidiyor patlatıyor kendini cehenneme boyluyor.
Yapıyorlar bugün bunu. Buradan iyi anlamak lazım. Dinimizi düzgün bilmezsek böyle cahil adamlar, böyle cahil mürşitler, mürşidim diyen adam soytarılar sizi alır, maskaraya çevirirler. Zaten bak ne diyor? Ümmetim kötü alimler. Alim kılığındaki İngilizler, alim kılığındaki Şia, alim kılığında işte İran'dan geliyorlar buraya. Mısır'dan geliyorlar buraya. Arabistan'dan geliyorlar buraya. Arabistan Vahabi, sapık hepsi. Çoğu sapık. İran, çoğu sapık. Hepsi sapık. Bu ümmet alim kılığındaki olan bu ajanlardan çok çekecek. Peki başka? Cahil abidler yüzünden de helak olurlar diyor. Cahil abid, cahil ilim yok, bir şey yok. İşte tarikata giriyor. Bak harama giriyor. Ötekisi ne yapıyor? Ötekisi de aynı surette devlete karşı geliyor, darbe yapıyor. Bunu da sevap olarak zannediyor. Bak ahmak. Askere, polise kurşun sıkıyor. Bunu caiz zannediyor, helal zannediyor bunu. Bak anla. Görüyor musun? Ötekisi kendisini patlatıyor, infilak ediyor. Bunu caiz zannediyor. Ya bunu helal zannediyor. Bir şeyin hakikisi varsa o hakiki olan şeyin mutlaka korsanı da vardır. Böyle sahteleri, sahtekarları çıkıyor. E ne yapacağız? Ben hiçbir şeye karışmam. Etliye sütlüye karışmam. Dinimi de öğrenmesem olur. Bir Allah varmış yeter dersek ne olur? Çoluğundan çocuğundan çıkar. Senden çıkar. Yarın ahirette hesabını verirsin. Şimdi başka bir yere geçiyoruz.